Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet Mücahid AVLUKLU. Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde okuyorum. Proje ödevim dijital metre arkadaşlar. Arkadaşlar bu 4 metreye kadar yaklaşık olarak 1 ya da 2 santimetre gibi bir sapmayla net ölçüm yapabiliyor bu yaptığım alet. Bunu yaparken Arduino, daha sonra ekran, sensör gibi şeyler kullandım. Çok zor olmadı yapmak. Programlama kısmı biraz uğraştırdı sadece. Ama sonuçta ürünü şu an ortaya kattık ve şu an net ölçümler alabiliyoruz. Deneyelim. Evet. Şu an 25 santimetrede duruyor. Şu şekilde yaparsak eğer 25 santimetre, neden burada durdu derseniz tam sensörün ucundan itibaren baz almamız lazım. Yoksa yanlış ölçümler yapabiliyor 1-2 santim. Şu şekilde de bir ölçüm yapalım. Şöyle karşı duvar. Arkadaşlar hani böyle gidip gelmeler olabiliyor bazen. Nedenini açıklayayım. Bu ses dalgaları yolluyor ve ses hızını hesaplayaraktan, gidiş geliş hızını hesaplayaraktan kaç santimetre olduğunu hesaplıyor. Ve bakarsanız duvarımız da böyle girintili çıkıntılı olduğu için ses dalgaları böyle sağa sola kaçıyor ve oradan sapmalar meydana geliyor. Şu an anlatacaklarım bu kadar. Fotoğraflara geçelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sunumumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hayırlı günler dilerim.